Arkadaşlar merhaba. Size örnek olması açısından bir aşı göstermek istiyorum. İncir çöğürüne kalem aşısı yapacağız. Belirli bir mesafeden kesiyorum. Kalemimizi daha önceden almıştık, hazırlamıştık. Erkek yapalım. Evet. Şimdi bunu da dişi yapacağız hemen. Aşı gözleri arkadaşlar kalemimizde 2 ya da en fazla 3 göz olması gerekiyor. Aşı macunumuzu da hemen tepe noktasını kurumasın diye. Evet, makineyle aşı yapmak böyle çok kolay. Buna biz İngiliz çatal aşı diyoruz. Bıçakla açmak isteseydik bayağı bir uğraşacaktık. Ama gördüğünüz gibi makinemizde hemen 2 dakikada aşımızı yaptık. Beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basınız. Kanalımda da abone olmayı unutmayın. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.